Merhaba arkadaşlar, Arif Minecraft'ın ikinci bölümünden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an en son şeylere barınak yapmıştık. Kendimize yapmaya devam ediyorduk. Ya arkadaş şunları sinir oldum. Şöyle koyayım. Bir de böyle güzel baltam yok ki. Tek de kırayım. Düşünsene diamond var. Tak diye kırarım ha. İlk önce yapayım. Sonra camlarını falan ayarlayacağım. Bak ya gene koydum. Böyle böyle baltan olmayan ömrünü bitireceğim. Bak. Siz kalın. Size bu bir işaret. Lan kim araları siz? Aha yakalarsınız siz beni burada. Koyun mu lan o? Değilmiş. Ha. Abi vallahi ben bir şey vallahi bile abi yapmayın ya. Ya böyle boş boşuna gidiyor işte. Lanet olsun bu dünyaya. Lanet olsun içimdeki insan sevgisine. Şunları da kırarsak hadi yetsin. Yet. Altı orada var. Onu kır. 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 Fazla kır. Lan! Kır. Koyun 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 neredesin? Kaçtın mı lan sen? Belki o değildi. Ne cani biriyim ya. Lan lan ben seni var ya döverim ha. Lan bebek. De git. Ola iskelet iskelet uf uf uf. Bu kapıdan da o kadar rahat girerler ki. Yetmeyecek ya. Ya Allah'ım ya. Ah. Dövesim geliyor.
Kas kas kas. Şöyle bir şey yapacağım. Bu geceyi aşağıda geçireyim, yoksa ona öyle bir girer ki vallahi. Taş bulana kadar kas. Taş. Ah. Gir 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 gir. Şuraya bir oyuk açayım. Taş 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 taş. Lan öleceğim lan. Oğlum hemen ocak yapmam lazım ya. Yukarıda crafting table var. Meşale nerede? Koy iki tane. Bir tane yeter. Var. Kanka yetiştim. Ha. Ocak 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 ocak. Kömürümüz yok. Ama tahtamız var. Du du du. İnşallah yeter bu. Lan onları niye yaktım be? Üf aman be. Kapıları mı yaksaydık? Ola ola öleceğim öleceğim. Oh. Yarasın paşam. <laughs> Al bunu da ısıt bari. Oh ye ye ye. Boğazında kalsın. Neredesin? Neredesin sen? Konya'ndayım Konya. Burada burası çok yapıyorlar. Acaba buralarda bunu mu? Yok ya. Aha. Gece olmuş ama. Ama kazıp kendime bir maden bulmam lazım ya. Şuradan direkt şöyle kaz kaz kaz. Du. Altımızdan çıkarsa bir şey. Du du du. Ölümün habercisi. Kaz kaz kaz. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye en fazla 10 dakika çekiyorum. O yüzden deyip bir şey bulamadım. O yüzden de mal gibi kaldım. Şu an mal gibi kazıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaş ben ne şey...
O bak, aklıma bir şey geldi. Ama toprak toprak. Dur lan. Koy. Şunları kaz bari. Bir işim var bunlar. Tamam. Moronlar sizi. Ula. Burayı neden kazmışım? Ha, bu yüzden kazmışım ya. Sabah. O gecenin karanlığındayız. Of, crafting. Bunlar en azından şuraya benziyor değil mi? Ne benziyor? Sabah oluyor lan. Aha. Ne benzemesi lan, ne sallamışım be. Gelin lan, gelin lan. Ya. Tahtam var mı benim? Tahtaya ne gerek var ya? O var ya. Ne yapıyorsun lan? Gözlerine var ya. Bu eşeğoğlu eşekler ne yapıyor burada? Vereyim mi lan size? Vereyim mi lan? Vereyim mi lan? Ana bu mal nasıl girmiş lan oraya? Gerizekalı. Eyvallah. Ay senin. Ye lan sen de. Ye büyü lan. Al ye lan. Al ye lan. Hayvan gibi yemek verdik hala büyümedi. Eşli oldu eşli. Gel gel. E bu mallar içeri girer ama çıkışı yok. Ya oğlum mal dedim. Oğlum koyun bulmam lazım ya. Ha şey toplayacaktım ben.
Ya oğlum ben baya bir işi yaparken diğerini unutuyorum. Onu yaparken diğerini. Bu nasıl bir şeydir ya? Koyun verin lan bana. Koyun lan. Döverim hepinizi. Asıl dövme. Şu an hiçbir şeyim yok. Aynı set dizeyim, tamam gelin. Tamam bakayım yeter lan. Du, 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 du. Şu üçüncü, dördüncü bölümde tarlaları yapmaya başlarım. Şu adam akıllı bir tane ev yaparım. Ha, ev kapısı. Aslında ev de yapmak lazım. Güzel böyle.